Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir server tanıtımı ile birlikteyiz. Bugün Pixel NW'yi tanıtacağım. Bir genellikle Skyblock serverı. Şimdi lobisine gidelim öncelikle. Lobisi bu şekilde. Birden fazla oyun var şimdi burada. <clears throat> Özür dilerim. Mini Games'lar var. Burada Survival, burada silahlı PvP, burada Skyblock. En çok oyuncu Skyblock'ta. 39, 38. <clears throat> Şimdi girelim. Böyle bir spawn'ı var. Burada gidip büyü basabiliyorsunuz. Şurada tamir edebiliyorsunuz. Bundan sonra burada size kasa veriyor. Böyle 60 dakika oyunda kalırsanız veya event kasası falan. Şurada VIP kasası var. İçinden böyle şeyler çıkıyor. Blaze falan. Bu event kasası eventlerde veriliyor. Bu da oyuncu kasası. Taş kazarak da çıkartabilirsiniz. Oyun size 60 dakika durunca da veriyor. Şimdi markete bakalım. Market bu şekilde böyle. Şimdi bize şunu göstereyim. Nerede o? Şimdi şu karşıda gördüğünüz ev. Diyelim kurallara uymadınız. Kurallar var burada. Hile yaptınız filan. Bu evin içine atıyorlar sizi. Her oyuna girdiğinizde burada kalıyorsunuz. Çıkamıyorsunuz. Şimdi adayı göstereyim ben. /is go yazalım. Yani burası benim adam arkadaşlar. Bayağıdır oynuyorum bu serverda. Bir aydır filan. Oyuna başladığınızda /kit yazıyorsunuz. Başlangıç kiti alıyorsunuz. Size 512 elmas blok, 5 tane de golem spawner veriyor. Bu da oyuncu kiti. Her gün alabiliyorsunuz. Ondan sonra burada ben adamı geliştirdim tabii. Bayağıdır oynadığım için. Burada kaktüs falan yaptım. Tamamen çıkamadım ama. Şimdi şuraya doğru gittiğimizde gitgide kasmaya başlıyor. Neden onu da göstereyim. Oyuna ilk başladığımda 5 tane golem spawner falan vardı. Şimdi ise 500 tane var. O yüzden burada çok kasıyor. Market yaptım aşağı. Orayı da göstereyim. Is Warp Lord Boys. Yani yazdığınızda geliyorsunuz. Burada bilgileri falan koydum. Demir Esel 265 les satabilirsiniz diye /265. Deneyelim onu.
Slash sell 265. Gördüğünüz gibi sattı. Burada da ne kadar eklendi yazıyor. Buraya bağış yeri yaptım. Bağış yapabilirsiniz. Burada golem spawner satıyorum. Kalmadı şu an. Bir adam var. AFK. Demirler geliyor oradan buraya. Doluyor. Millet de alıyor işte. Ben de para kazanıyorum. Param slash money 29M. Yani 29 trilyon gibi bir şey. Golem farmımız var. Şimdi inek farmını göstereyim size. Yemek yiyelim. <clears throat> İnek farmında böyle arkadaşlar. Bayağı bir inek spawner aldım. Bu bug'a girmiş şu anda. Bug'a mı girdi? Evet, bug'a girmiş. Neyse. Bunlar düzelir arkadaşlar. Düzeltirim ben videodan sonra. İnek spawnerlar var burada. Çimene geldiklerinde şeye basıyorlar. Şu basınç plakasına. Sonra bunlar ittiriyor filan. Lava gidiyorlar. Burada da bayağı etim var benim. Millete dağıtıyorum. Hepsini yiyemiyorum çünkü. Artıyor. Burada sandık odam var benim. Böyle güzel bir sandık odası. Burada zengin olduğum için zümrüt bloklar falan var. Zenginim diyorum da server'ın en zengini herhalde. Bakalım kaç parası var. Gözükmedi. Neyse. Server'ın en zengini büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle değil, bakmıştım ben 2 T'si falan var. He. Evet, Robi. 2.5 T'si var. Yani 2.5 tril yok. Neyse, hesaplayamıyorum işte, şurada yazıyor. Burada işte kaktüs diyorum ya. Sandık odası var. Adamda çok bir şey yok aslında sistem olarak falan da. Burada büyü basma yeri var. Şimdi server bu kadar, adam da bu kadar. Şimdi şeye bakalım. Stop. Ne burada en iyilerin adası var. Birinci Mr. Sky P Y P, öyle bir şey ismi. 1 milyon ada leveli var. İkincisi White Death TR. 3 Neymar JR 500 bin ada leveli. 10. da oyun treni. Birinciye bakalım. Birincinin şeyi yok ama ada vardı. Şeye bakalım. Iswarp White Death TR. Evet, bu da Iswarp White Death TR yazınca burası çıkıyor. Ada warp orası.
Bunun adasında da bayağı kasıyor. Bayağı fazla çünkü. 1200 tane falan golem spawner var şu tepede. Şimdi gözükmüyor da. Blok var çünkü. Zümrüt blok satıyor. Varsa alalım, yokmuş. Evet arkadaşlar, server bu kadar. Spawn'a gidelim tekrar. Göstermediğimiz bir şey. Şunu göstermedim arkadaşlar. Warp Market 2. Böyle yazarak da ikinci markete gidebilirsiniz. İkinci market de bu şekilde. Bir de şimdi VIP yazıyoruz, slash VIP. Burada gördüğünüz gibi sünger paketleri falan var. Bir sünger 50 ada level veriyor. Elmas spawner falan. Pixel Network paket. İşte bakabilirsiniz siz bunlara. Ve Warp VIP ham yazamadım. Ham madde yazınca da böyle bir harita yok. VIP ham madde. 2 T koymamız, D koymamız gerekiyor. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. İşte şimdi burada 6 tane büyük ihtimalle şey var. 6'dan da fazla olabilir, 5 de olabilir. VIP rank. Burada niye göstermiyor lan? Yani normal VIP işte gösteriyormuş. Rengi biraz değişik olmuş. Normal VIP'te böyle kazabilirsiniz. Mega VIP'te böyle bloklar falan var. Ultra VIP'te böyle daha fazla blok var, elmaslar falan. Pixel VIP'te çoğunluk blok ve Legend VIP en pahalısı 50 TL, 50 kredi yani. Hepsi blok. Ve arkadaşlar genellikle başka serverlarda elmas blok daha fazla level veriyor ama bu serverda zümrüt blok daha fazla veriyor. Ve şöyle ISCO yazayım. Genellikle böyle bütün her yere gördüğünüz gibi değerli blok ve ada levelim 34K. Normalde başka serverlar olsa, genellikle söylüyorum bunu, 100K falan olurdu bu ada. Bu şeyde elmas bloklar yarım level falan veriyor. İşte bu kadar arkadaşlar server ve taş kazdığımızda kristal geliyor. Kristal ne işe yarıyor? Slash kristal market. Boşluk olmayacak herhalde. Evet. Şimdi 500 kristale ipeksi kazma veriyormuş. 7 kristale reklam yapıyor. Adanıza gelmesini istiyor yani milletin. Elmas blok veriyor 64 tane. Böyle işte 75 kristale de zümrüt blok veriyor 64 tane. Server böyle arkadaşlar. Siz de gelip oynayabilirsiniz. Güzel server, ben beğendim. Golem falan veriyor yani gelişmeniz ilk başta zor. Golem falan veriyor diyorum da gene zor yani. Serverda çok zenginler var çünkü arkadaşlar.
Şimdi ben burada bir ay oldum. Bir ay konuşamadım ya. Bir ayda yaptım ama bir ayda da yapamazdım. Bunun yarısını bile yapamazdım. Bir tane adam bana 100 trilyon attı. Yani ben de şu an 29 trilyon var. Adam 100 trilyon attı. Bayağı bir blok falan aldım. Golem spawner falan aldım işte. Öyle geliştim ben. İşte server bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olduysanız beni mutlu edersiniz. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.